Merhaba millet, bugün yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün size Minecraft Premium hesabı olmayanlar için nasıl skin yapılır onu göstereceğim. Çok kısa bir, çok kolay bir video olacak. Yani sizin için açınızdan. İlk olarak tarayıcınıza giriyorsunuz. Buraya M C Skin Search yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra şurada Minecraft Skin Search Home yazıyor. Yani bunu yazdıktan sonra çıkınca onu açıyorsunuz. Biraz bekliyoruz. Premium olmayanlar için tabi bu özellikle. O yüzden onu belirtmek istedim. Burada skinler var işte gördüğünüz gibi. Atıyorum. Şimdi ben bunu seçmek istiyorum. Bu Simon Spielt. Bunu seçmek için bu adlarını büyüklü küçüklü olarak aynı şekilde Minecraft'taki adımıza yazmalıyız. Ee, her sürümde çalışır. Aynı küçüklü büyüklü yazdıktan sonra hiçbir sorun olmadan bu skin sizin olacaktır. Ama dikkat, büyüklü küçüklü harflere dikkat etmeliyiz. Bugünlük bu kadar. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.